Ha, ha, tamam ben de işte. Hadi orada, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Yok ne yapayım? Hiç ne yapayım ben? Ne yapayım? Eşyaları olsun, giysileri duruyor da ne yapayım ben? Artık olan oldu. Ha. İşte ne yapıyoruz? Yani işte ha, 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 ha. O yapsın. Ya işte. Ah güzel olsun.
Anneanne.
Yavrum köye gitmiştim ben. Çarşamba günü. 5 gün üzerine geldim işte. Oğlumun üzerine çıkacağım, kabre gideyim diye. Büyük bir mutlulukla geldim ama kapıya geldim. Doğru kapıya anahtarımla açacağım. Anahtarın girecek yeri yok. Elimle koydum, baktım. Boşluğa girdi. Kızım da vardı yanımda. Baktım dedim Nesrin dedim bu kapının şeysi yok dedim. Bu ne kızım bir bak bakalım şuna dedim. Baktı anne böyle böyle. Hakikaten de öyle yani. Allah'a dua ettim. İnşallah bir şeyler olmaz. İnşallah girememiştir. Allah'ım sen koru. Ondan sonra işte çilingiciyi getirdik. Pardon 155'i aradım. Hepsi geldi sağ olsunlar. Bartın'dan geldiler. İzler alındı. Hepsi çok iyi. Allah hepsinden razı olsun. Çok yardım ettiler. İnşallah üzülme dediler işte. Baktım girdiğimde her yer darmadağın. Darmadağın. Girişten başla darmadağın. Ama yatak odasıyla Barış'ımın odası. İki odaya el dokunulmamış, bazalar açılmış odalarda. Ama şok oldum tabii. Dünyam başıma yıkıldı böyle. Ne yapacağım, ne edeceğimi bilemedim. Her yer bomboş ya. Oy Allah'ım.
Baktım standlar boşalmış. Bunlar her şeyler inmiş aşağıya. Stand bomboş. Bunların kapakları açık. Kilitli kapakları açmışlar. Bunlardan birkaç bir şey alınmış. Ama stand olduğu gibi oğlumun ayetel kürsüsü her zamanki gibi taktığı o kolyesi, birçok taktığı takıları, oğlumun elindeki yüzüğü ben takıyordum. Onunla böyle birleşiyordum yavrumla, kuvvet geliyordu. Gözüm gibi esirgiyordum. Ondan sonra işte bilmiyorum. Böyle ne diyeceğim, ne edeceğim, ben zaten kendimde şimdi yani şoktayım. Nasıl oldu, nasıl gitti, hiç şeyim yok. Kim yaptı bunu? Nasıl yaptı bunu? Ey yavrum, sen bu kapıdan nasıl girebildin? Nasıl edebildin? Hiç mi yüreğin sızlamadı? Hiç mi Barış'ın sevgisi yüreğinde yoktu yavrum? Kim yaptı bunu? Ne olursunuz? Ne olur oğlum, bak girdin. Bir şeylik yaptın. Ne olursun. Bak ben iyi değilim. Ne olur. Bana oğlumun değerlerini getir. Kapıma koy. Ben kimselere söylemem. Ben kimselere bildirmem. Yeter ki bana onları getir oğlum. Ne olur. Ben onlarla yaşıyorum biliyor musun? Ben onlarla kuvvet alıyorum. Onlar benim canım. Ben onların hepsini gözümden esirgiyorum yavrum. 10 senedir böyle bir şey olmadı anneciğim. Nasıl oldu bu, ben anlamadım. Hiç anlamadım. Ne olursunuz bana yardım edin. El uzatın. <laughs> Bir an önce yakalanmasını istiyorum. Bir an önce yakalanmasını istiyorum. Ne olursunuz. Vicdanın sesini dinle oğlum be. Ne olursun vicdan sesini dinle. O başını yastığa koyduğun zaman beni düşün, Barış'ı düşün. Merhumun şeysi alınmaz. Sana iyi gelmez. Satma satamazsın. Elinden tutsa ne zamana kadar tutacaksın anneciğim? Ne olursun. Layık olduğu yere getir yavruma, getir onu bana getir oğlum. Ne olursun oğlum. Ne olur, ne olur. Hiçbir şeysini almamışlar. Ne ayakkabısına dokunmuş, ne gardırobun içine dokunmuş. Bir kağıt almamış. Hiçbir şey almamış. Resim dahi almamış. Aldığı şey takı, stand boşalmış. Yatak odamda da oğlumun yüzüğünü önemli günlerinde, anma şeylerinde takıyorum. Onu orada gözüm gibi saklıyordum. Kızımın da Elizya'mın da bir yaş grubunda künye almıştım. Elize Kökdemir diye yazdırdıydı tarihiyle. Onu almış. Çocuğumun şeylerini almış. Ne istedin onlardan? Ne? İsteseydim ben sana gene verirdim oğlum. Sen benden isteseydin Barış abine veya da Barış diyeyim yani abi artık nesin?
Ben sana gene söylerdim, açıklardım. Gene bir parçasını ben sana verirdim. Ne olursun oğlum. En kısa zamanda bana ulaştır anneciğim. Beni var ya o kadar rahatlatırsın ki dünyaları verirsin bana anneciğim. Ne olur anneciğim, ne olur, ne olur. Barış'ı ve beni düşün, anneyi düşün. Ben sizlerin hepinize kucak açtım. Ben herkese kucak açtım. Çünkü benim çocuğum dünyanın yüreğine oturmuş, tat kurmuş bir evlat. O sevgiyi size verdi. Siz de o sevgiyi aldınız. Ama ne olur bunu yapmayın bana be. Yapmayın. Ne olur annem. Ne olur. Getirin bana. Bana yardım edin ne olursunuz. Kanalların hepsi de bana yardım etsin. Bir an önce bulunmasını istiyorum. İçim acıyor, sızlıyor. Yanıyorum, yanıyorum. Alevler içinde yanıyorum Barış. Barış, alevler içinde yanıyorum anneciğim. 10 senedir hiçbir şey gözüm gibi baktım anneciğim. Ay, korumaya çalıştım anneciğim. Yine korudum ama olmadı anneciğim. Bir vicdansız girmiş anneciğim. Vicdanı yok bu kişinin herhalde yavrum. Biz hep böyle vicdanlı insanlarız. Ay, yapamayız. Ama yaptılar Barış. Kim yaptığını bilmiyorum. İnşallah Rabbim inşallah yavruma bir vicdan verir, bir güzellik verir de kim aldıysa bana getirir. Ne olursunuz. Ne olur oğlum, yalvarıyorum ne olur. Bu gözümden akan yaşları düşünsen benim, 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 benim. Ne olursunuz getirin bana çocuğumun değerlerini. Değerlerini getirin, getirin bana. Ben onsuz yapamam. <laughs>